Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Bir şey sorabilir miyim ya?
Sor abi.
Ya hiç param yok da burada yemek yiyebileceğim bir yer var mı bildiğin? Ya da bana yemek alabilir misin senden rica etsem?
Alırım abi.
Efendim?
Alırım. Döner alayım. Canı istiyorsa alayım.
Ya bana o zaman bir tane döner söylersen sevinirim ya. Zahmet etme ama ya. He?
Yok abi.
Çok o ya.
Yok abi, bir tane alırım sana.
Efendim?
Bir tane sana alayım.
Bekliyorum burada seni.
Ne olsun? İçinde?
Fark etmez vallahi. Fark etmez.
Lavaş olsun.
Olsun, lavaş olsun.
Bir tane değil abi, iki tane al, belki evine de götürür. İki tane, ya da bir tane al, bir tane büyük de kola al, tamam?
Senin isim ne?
Emre abi.
Emre. Sen burada mı çalışıyorsun?
Ya abim, sana bir tane kavun hediye edelim. Buyur abim, tadına bak.
Aa, teşekkür ederim, sağ ol.
Afiyet olsun abim, ne demek? Dur bunu iç abi.
Azat çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Afiyet olsun abim, ne demek?
Şimdi önümüzdeki ay sizin okul açılıyormuş. Ben şimdi sana bilgisayar hediye edeceğim. Tablet. Oradan okulda uzaktan eğitim videolarını falan izlersin. Sen bana çok büyük bir iyilik yaptın şu anda. Karnımı doyurdun. Ben de sana tablet veriyorum şimdi, bir saniye.
2 milyon abi.
Ben de sana okulda uzaktan eğitimle yardımcı olacağını düşündüm, tablet hediye ediyorum.
Teşekkürler abi.
O renk mavi sana olur değil mi?
Evet.
Yine tableti kaptın abi. Evet, sıcak su isteyen soğuk su.
Çok pardon. Ya ben İstanbul'dan geliyorum da ya yanımda hiç para yok. Simitle bana su verme şansın var mı rica etsem?
İstanbul'dan mı geldin abicim?
Aynen, İstanbul'dan geldim de ya sabah kahvaltısına gitti bütün param. Öğlen de hiçbir şey yiyemedim. Simit ya da su verme şansın varsa.
Cebinde hiç para yok mu abi?
Vallahi hiç yok ya.
Dur abi.
Sana rahatsızlık vermiş olmayayım?
Yok abi. Al abi.
Değil mi bu?
Yok yok abicim. Ya sen simiti.
Sağ olasın. Teşekkürler.
Sen bununla doyar mısın?
Doymaya çalışıyorum.
Sana istersen gideyim döner möner isteyeyim, ayran falan. Senin boyun uzun ya abi, senin tok olmazsın.
Olur vallahi, eğer yapabilirsen çok mutlu olurum ya. Nerede?
Abi 2 dakika bakar mısın? Al abi şu döneri.
Aa, ya çok teşekkür ederim vallahi. Okul dışında buradasın yani ha?
He, okul açıldığından sabah gidiyorum, öğlen geliyorum. Ya sen İstanbul'a nasıl gideceksin?
İstanbul'da işte onu da bilmiyorum. Buralarda böyle kalabileceğim bir yer falan var mı ya?
Kalabileceğin bir yer en fazla yurttur.
Sizde falan kalma şansım.
Gel abim, biz zaten beş kardeşiz, bir şey olmaz, seni de abilikten sayarız. Gelirsin, kendimize otururuz, muhabbet ederiz, çay içeriz. Sıkıntı yok abi, zaten ev de bizim.
İsmin neydi senin?
Mert abicim.
Mert, Burak ben de çok memnun oldum. Benim arkadaşımın adı da Mert. Sen şimdi bana bu evini falan açtın. Ben de sana bir hediye vermek istiyorum. Şunu bir tutma şansın var mı? Oraya bırakabilir misin? Uzaktan eğitim yapabileceğim bir tane tablet hediye etsem.
Abi bu çok pahalı, buna gerek yok ki.
Ya hani tablet bu senin olsun istedim. Hani sen bana yemek dedin, evini açtın. Ben
Şimdi abi insaniyetlik yaptık, insanlık vazifemiz.
nereden açılıyor? Şuradan açılıyor galiba.
İndireceğiz, oynayacağız.
İyi. Tamam çak. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol abi.
Sana tablet getirdim.
Sağ olasın abi.
Teşekkür ederim, orada kabuğunu eve götürebilirsin falan dedin ya. Hangi renk istersin tablet?
Mavi.
Mavi mi? Okulda işine yarayacak mı tablet?
Çok işime yarayacak abi.
Şöyle aç istersen. Nasıl, hoşuna gitti mi?
Çok teşekkür ederim. Çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim dostum.
Ya yoldan geldim de inanılmaz acıktım. Böyle hani çorba falan alma şansın var mı acaba? Ya sen de kusura bakmıyorsun değil mi?
Tabii abi bir şey olmaz çorba ama bu saatte yok.
Ha, bu saatte yoktur.
Yok, sabahleyin var normalde.
O zaman ben bir tane simit alsam olur.
Çay var.
Çay, bir tane böyle çay olsa en azından sıcak bir şey. Vallahi teşekkür ederim.
Bir şey olmaz abi, afiyet olsun.
Çok sağ ol. Peki okul falan nasıl?
Okul bıraktım.
Bıraktın, niye devam etseydin?
Okuyamıyordu.
Okuyamadın.
Yok. Yok abi, hani şimdi evin en büyüğü benim ha.
Ha, evi geçindiriyorsun.
Eve ben bakayım.
Anladım. Simit de aldım buradan ama. Simit de aldım.
Bir şey olmaz abi, afiyet olsun ya.
Ha, sağ ol vallahi.
Vallahi bir şey olmaz.
Sana zarar yok değil mi?
Yok yok abi, zararım yok.
Ha. Ha.
Zaten kalsa eve götürüyorum. Eve götürünce de kimse yemiyor artık, sıkılmış.
Ha.
Evet. Ben de akşamleyin dağıtıyorum bazen.
İyi vallahi. Sen dağıtıyorsun burada.
Ben normalde dağıtıyorum kalırsa.
Kimsesiz çocuklara falan da veriyorsun.
Aynen, burada Ulu Cami kapısında bekleyenler var bazen, çocuklar mucuklar.
Onlara dağıtıyorsun.
He aynen.
Şimdi ben sana bir hediye vermek istiyorum ya. Müsaade eder misin? Bir hediye vereyim. Senin kız kardeşin var mı?
Aynen, küçük bir tane var.
Tablet hediye etsem olur mu? Vallahi al.
Yok abi almıyorum ne olur.
Vallahi al. Yemin ederim al. Aha, yok vallahi şaka yapmıyorum.
Abi şaka mı yapıyorsun?
Aç. Dur, ne var bende, neyle açabiliriz? Kaç yaşındaydı kardeşin?
Kardeşim ama biraz küçük erkek kardeşim var.
E tamam, erkek kardeşinle oynar. Sen de oynarsın.
Benim ben paramı topladım, telefon aldım kendime.
Ha, kendi paranla telefon aldın ha.
Telefon aldım aynen.
Ne kadardı telefon?
Telefonum 1.50 idi ikinciye.
Fazla duruyordu bende. Yani güzel bir yere gitmiş olur. Ya şöyle söyleyeyim, benim hiç param kalmadı da buralarda böyle hani yardım edebilecek birisi var mı böyle hani ben açım desem. Ya buralarda böyle ucuza yiyebileceğim bir yemek var mı abi? Onu sordum da.
Tabii. Ne yiyeceğim mesela abi? Tost.
Hiç yok diyecek kadar param var da abi. İşte burada hani etrafta böyle
Biz yardımcı olalım sana. Canın ne istiyor?
vallahi abi hiç yani fark etmez.
Adana yer misin?
Adana abi yani olur.
Bir tane. Mehmet abi! Bir dürüm Adana atsana. Abi bak bu kenarda oturacak yerimiz var, orada otur. Ne ver? Parayı kimden aldın?
Şey, okul falan devam ediyor mu?
Valla devam ediyor abi.
Uzaktan eğitim mi?
Ya uzaktan eğitim de vardı ama şu an yok abi vallahi.
Neden? Şey, o pandemiden dolayı mı yoksa bilgisayar falan mı yok?
Vallahi abi kırıldı tabletim.
Kırıldı mı? Aa,
Baba kırıldı, daha ben de dedim lanet gelsin şeytana. Daha devam edemeyiz.
kim kırdı? Kardeşim mi kırdı?
Kardeşim zaten biraz yaramazdır, küçüktü.
Ha, o kırdı.
Aldı, yok aslında o kırmadı. Onun bir büyüğü kırdı. İkisi oynuyordu. Artık geldim baktım diye kırılmış. Ben dedim kim kırdı?
<laughs>
Daha ikisi de birbirinin üstüne atıyor suçu. Daha dedim canını sağ olsun bana nedir?
Peki ben sana bir tane bilgisayar versem nasıl olur?
Valla güzel olur.
Wow. Okula devam eder misin?
Valla devam ederim abi, yalan yok.
Wow. Şunu tutar mısın? Bak iki renk var. Hangisi mavi değil mi?
O zaman ben sana bunu vereyim. Vallahi teşekkür ederim.
Daha full o
Heh. Bundan sonra okul mu?
Abi ya.
Söz ver.
Söz.
Yemin et.
O kardeş.
<laughs> Çok güzel. Şuraya bırakıyorum o zaman.
Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videoda bize tabletleri alan, bu videonun bize sponsoru olan Hasan Usta Kebap'a, başta İzzettin Oral ve Fatih Oral'a çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Valla tabletleri çok güzel kişilere ulaştırdık.
Sahiplerine ulaştıysa, ihtiyaç sahiplerine ne mutlu bize ya.
Hasan Usta Kebap'a, İzzettin Oral'a ve başta Fatih Oral'a, fikir ondan çıktı çünkü.
Ya.
Çok teşekkür ederiz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Fatih Oral'ın Instagram'a girip teşekkür yazarsanız da ben çok mutlu olurum. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler.